أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله إنا لله وإنا إليه راجعون.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك وأولئك هم المهتدون.
Beş, beş tane seksen yılında.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yani şimdi öyle kabul
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآلهم والحمد لله رب العالمين. Bir iki dakika konuşayım hocam. Selamun Aleyküm. Estağfirullah, estağfirullah, bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Azze ve Celle merhum Ahmet amcamıza rahmet eylesin ve cümle göçmüşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Hepsinin ve dahi müsveddimiz olan Ahmet amcamızın taksiratını affeylesin, kabrini nur eylesin, menzilini mübarek eylesin. Bizlere de iman ve İslam üzerine hayırlı, huzurlu, bereketli ömürler nasip eylesin. Değerli Hazirun, okunmasıyla ibadet olan alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Bakara suresinin yüz elli üçüncü ayetinden ve Ra'd suresinden bazı alıntılarla birkaç dakikanızı almak arzu ediyorum. İlk tercih ettiğim kısımda Yüce ve Ulu Allah'ımız beni kulluk ile anın ki, şükür ile anın ki ben de sizi Rabliğimle, İzzet ve celalliğimle anayım. Bana şükrederseniz, nankörlük etmezseniz nimetlerimi de bol görürsünüz mesajını veriyor. Ve sonra ey kullarım, Allah'tan sabırla ve namazla yardım isteyin. Allah bu şekilde sabredenlerle beraberdir. Allah yolunda yaşayan kişi ne üzere olursa vefat ettiğinde Allah yolunda olan ve böylece vefat eden bir kişi şehittir ve onlar ölmezler. Diridirler lakin siz bunu idrak edemezsiniz. Ey kullarım diyor ve en önemli mesaj başlıyor. Muhakkak ki sizi mallardan yana, kazançlardan yana, sağlıktan, sıhhatten yana, sevdiklerinizden yana kayıplar ile muhakkak imtihan edeceğim. Demek ki herkes imtihan edilecek. İbrahim aleyhisselam imtihan edildiği gibi Nemrut da imtihan edilecek. Firavun imtihan edildiği gibi Musa aleyhisselam da imtihan edilecek. Herkes bu dünyada imtihan için var, imtihanını derecesine göre görecek ve bu şekilde dünya hayatındaki serüvenini tamamlayacak. Diyor ki Rabbimiz, bununla beraber sabredenlere lütuf ve ihsanlarımı müjdele. Onlar ki başlarına bir musibet geldiği zaman neden ben ya Rabbi? Neden beni seçtin? Niçin ben? Demezler. Bula bula beni mi buldu ya Rab? Demezler. Filancı kişi yüzünden oldu demezler. Onlar başlarına bir musibet isabet ettiğinde inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Zaten Allah'tan geldik. Zaten Allah'a aitiz. Ve er ya da geç ona döneceğiz derler. Allah'tan bir lütuf ve hidayet üzere olanlar, merhamet ve istikamet üzere olanlar işte bunlardır. Ve bunlar Allah'ın müjdelerini kazanacak olanlardır buyuruyor. Sonrasındaki Ra'd suresinde ise Allah'tan gelen hakikate ama gibi davranmayıp ona ittiba eden, namazını kılan, gizli ve açık Allah yolunda infak eden, öfkelendiği zaman öfkesini yutan, hesap gününü hesaba katan ve böylece seçkin ve bereketli bir ömür yaşayan kişiler için ölüm son değildir. Onlar öldükleri zaman melekler onları karşılar, selamun aleyküm diye diye. Ve bunlar cennete girdiklerinde de yalnızca onlar girmez. Ve men salaha min âbâihim, anneleri, babaları, dedeleri, atalarıyla beraber. Ve ezvacihim, ve eşleriyle beraber. Ve zürriyetihim, ve çocukları, torunlarıyla beraber girerler. Ve edhulûne aleyhim min kulli bab, bütün kapılardan melekler onlara gelip cennetlerle müjdelerler. Demek ki hepimiz için bir gerçek dünya hayatının imtihanı. Bazen varlıkla, bazen darlıkla, bazen sağlıkla, bazen hastalıkla ve en nihayetinde bitecek olan bir hayat. Ve daha mühimi bittikten sonra son bulmayacak, sonsuza kadar devam edecek bir hayat. İşte bu ayetler karşılaştığımız bu ve benzeri imtihanlarımızda sonsuza kadar mutluluk yurduna, kayıplarımızla beraber buluşabilecek bir imkan ve istikameti karşımıza sunuyor. Allah Subhanahu ve Teala, Mevla Tebareke ve Teala ve Tekaddes Hazretleri imanlarımızı temizlesin, Razı olduğu bir imana çevirsin. İlmel yakinden hakkal yakine tebdil eylesin. Ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul olan mübarek Peygamberimiz Hazreti Ahmedi Mahmudu Muhammedun Emin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mübarek izinde seçkin bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Elden ayaktan düşürmesin. Ele güne muhtaç etmesin. Geçmişimizi aratmasın. Hayır ve huzur dolu her alanda kazandığımız, her anlamda yüceldiğimiz bereketli ve huzurlu bir ömrün sonunda Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Allah, Allah, Allah diyerek emaneti sahibine huzurla teslim etmeyi nasip eylesin. Şu toplantılarımızı, tilavetlerimizi, zikirlerimizi kabirimize bize yoldaş, hesabımızın sualini kolay vesile eylesin. Burada buluştuğumuz gibi hak ederiz etmeyiz ama Rabbimizin lütfu sonsuz, cömertliği yüce, Habibinin şefaati bereketlidir. Liva-il Hamd sancağı altında buluşmayı, amel defterimizi sağımızdan alabilmeyi, Havz-ı Kevser'den kana kana içebilmeyi, sıratı yıldırım gibi geçebilmeyi, vay be! Dünya hayatı demek ki buymuş ha, ne kadar da çabuk geçmiş diyerek şu imtihanları aşarak cennette cemali ba kemalini görmeyi cümlemize nasip eylesin. Bizlerin cümle seyyiatını bağışlasın. Merhum Ahmet amcanın da kabir yolculuğunu kolay kılsın. Kabrini cennetten bir bahçeye çevirsin. Darsa fersah fersah genişletsin. Karanlıksa şu duaların bereketiyle nurlandırsın. Bizlerin de ahir ve akıbetini hayreylesin. Maddi manevi hastalıklarımıza şifa, maddi manevi dertlerimize deva, maddi borçlarımıza, manevi kul haklarımıza eda ihsan eylesin. Dünya ve ahirette umduklarımıza nail eylesin. Dünya ve ahirette korktuklarımızdan emin eylesin. Bizleri namazsız, niyazsız, dinsiz, imansız, kitapsız, Kur'ansız, vatansız, bayraksız, ezansız, edepsiz, ahlaksız, nasipsiz, kısmetsiz, tesettürsüz, irfansız bırakmasın. Vatanımızı, milletimizi, bilad-i İslam'a birlik ve dirlik versin. Askerimizi içeride, dışarıda, sınır boyunda ve dahi operasyonlarda, havada, karada, denizde her zaman ve her yerde muvaffak eylesin. Yuvalarımızdan huzuru, kazançlarımızdan bereketi eksik eylemesin. Bizlerden razı olsun. Sanki Kabe-i Muazzama'da, Hicri İsmail'de, Müstecer'de, Mültezem'de, Safa'da, Merve'de, Arefe günü Arafat'ta, Mescid-i Nemire'de, Mescid-i Aksa'da, Mescid-i Nebi'de, Ravza-i Paki'de yapılıp kabul gören duaların arasına dahil buyursun. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kesira ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ve eşmerdana ve hammevtana bi hurmeti sirri suretil Fatihate ma'as salavat.
Allahümme salli.
Allah kabul eylesin, sürçülisan ettiysek affola. Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun hocam.